Bir.
Tamam tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Brawl Talk geliyor. Bu benim videom arkadaş. Şöyle bir ilginç detay buldu. İlk önce Brawl Talk'u göstereyim de Trash Night var arkadaşlar. Geliyor. Herkes çok heyecanlı arkadaşlar. Size de haber vereyim. üç bin kişi bekliyor. Çok ama çok ilginç bir şey. Bakın altıncı dakikaya gelirseniz ya da ilk önce buradan göstereyim size. Brawl Stars'a girelim. Brawl Stars'a girelim. Topluluk diyelim. Colt'un eğer kız olsaydı bak o o şeye gelin arkadaşlar. Bakın size bir şey anımsatıyor mu? Bunu Kuzey bana söyledi. Sizce bu bir şeyden esinlendi ama ne? Arkadaşlar Google'a What if Marvel yazarsınız. Bunu göreceksiniz. Tıpatıp esinlenmişler. Bu Colt'un kız hali bu e, e, nasıl ya? Ne, neydi adı? E, Eprimo'nun el robot oluşu. Sonra e, Dynamike'in geç olması hiçbir şey benzemiyor ama duruş şekli aynı bu adamla. Arkadaşlar burada da Nita var bunlar için. Arkadaşlar bir de bir de Kuzey'e çok teşekkürler. Yanında Mortis ise buna esinlendirmişler. Anlamadım. Buradaki Spider-Man ne esinlenmişler mi? Spider-Man değil. Jesse'nin bir dönüşümünde bunu çevirmişler arkadaşlar ve burada bir şey değişmemiş. Sadece Tara'nın gözünü koymuşlar. Arkadaşlar böyle bir detay gördünüz mü hayatınızda? Araştırsanız, bütün kanallara baksanız, araştırsanız arkadaşlar bunu hiçbir yerde göremezsiniz. Öyle bir detay arkadaşlar. Yani öyle böyle değil. Google'ı kapattım diyelim. Arkadaşlar diyelim Google'a girdim. Arkadaşlar Google'a girdim. What if Marvel? Marvel yazdın. Gittin Image. İlkine tıkladın ve arkadaşlar buna bir sözüm yok.
Bir de dikkat ettiyseniz burada. Burada da dünya şeyini almışlar. Gezegen var falan. Hı. Dedim ben burada sezonları aslında burada aynı şey yok da sadece sezon olarak değiştirmişler burayı. Yani burayı yaz canavarlarını çevirmişler. Burayı neye çevirmişlerdi? Arkadaşlar bilmiyoruz ama yaz şeylerine dönüştürmüşlerdi. Burasını bilmiyorum ama arkadaşlar çok ilginç detaydı bu. Yine buraya what if yerine yazılış yazılış tipi de aynı. Brawl Stars kırmızı arkadaşlar ama Disney yazmıyor. Tabii ki de neden yazsın? Marvel Studios'da neden yazsın? Brawl Stars. Oha dedim gerçekten. Kuzey bana söyledi bakarken altıncı dakikaya gelsene dedi. Bu koz, bu fotoğraf çok bir şey anlatıyor. What if Marvel galiba dedi. Yazdık Google'a. Gerçekten tıpatıp aynısı çıktı arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi? Hayatımda böyle bir detay görmedim. Kuzey çok teşekkürler valla. Söyleyeceğim. Kuzey teşekkürler. Şu an sesi kapattı. Şu an çalışıyor.
Tek.
Sonunda konuştu. Bir de burada zaten biz neden okumadık? What if is you can take off? Yani burada birazcık anımsatmışlar. Tırnak işaretini de neden koyduğunu anladım. What if demek. Nasıl olmuş böyle olursa diye. Ama burada what if demek için bunu da gösteriyor. Çok ilginç arkadaşlar. <coughs> Öksürüyorum ya. Arkadaşlar çok ilginç. Yani onu da gösterdik. Arkadaşlar çok mutluyum bir de Trash Night geliyor. Üst üste. Hayatımın en mutlu gününü yaşıyorum ya. Arkadaşlar ilk önce e, benim kanalımda yüz yirmi kişi en fazla izlenen olarak altı yorum, yorum olmuş. Bir bakayım yorumlar kısmına. altı yorum olmuş. Güzelmiş. Bunlar Ece, güzel olmuş bunlar. Ece. He. Bizim Ece galiba. Yok. Aa, bizim Ece'yi biliyorum farklı.
Neyse arkadaşlar, çok mutlu gün ya. What if Marvel'ı nereden buldunuz ya? What if Marvel Brawl Stars Stars fotoğraf raf gönderdi önerdi ve What if Marvel Marvel Marvel'dan esinlenmiş yazdım. Evet arkadaşlar, hiçbir şey çıkmıyor. Hiçbir şey çıkmıyor. Arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor.
Efe, sesin kapalı.
Arkadaşlar bakın burada hiçbir şey göstermiyor. İlk video bu. Arkadaşlar sadece ilk video. Arkadaşlar benden de bakıp kendi kanalınıza da gönderebilirsiniz istediğiniz gibi. Detaylarımı da Kuzey'in kanalı yok ama hesabı var. Anlasınız. Arkadaşlar bu ne? Hareket ederken kameraya yakalanan beş kardan ama. Ödüm koptu. Neyse bakmamıza gerek yok. Neyse kimse de yok bakın.
Kimse de yok. Çok güzel. İlk video oldu bu. Kimse bulum, bulmamış arkadaşlar bu detayı. İlk bulan benim. Çok mutluyum arkadaşlar. Hızlıca uzatmadan videoyu arkadaşlar hızlıca bitireceğim. Üçüncü videom oldu ya. Bir de bir tane daha video çekeceğim. Arkadaşlar akşam gelecek. Onu da önceki videoda söylediğim gibi en ünlü videomda. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz. Bye. Bye.